Emeklilerin en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çıkarılması talebinin gündeme gelmesi önemli bir gelişmedir. Bu talepler, emeklilerin yaşam standartlarının artırılması ve gelir adaletsizliğinin giderilmesi amacı taşımaktadır. Emeklilerin taleplerini demokratik bir şekilde ifade etmeleri ve hükümetin bu talepleri dikkate alması, toplumsal adaletin sağlanması için kritiktir. Emekliler, ekonomik zorluklarla mücadele ederek daha iyi bir yaşam standardı arayışındadırlar. Ancak taleplerin kabul edilip edilmeyeceği ve izlenecek yol, hükümetin politikalarına bağlı olarak değişebilir. Bu taleplerin açıkça dile getirilmesi ve demokratik platformlarda tartışılması, toplumsal bilincin artmasına ve değişim için adım atılmasına katkı sağlayabilir. Yeşiltepe'nin emeklileri belirlenen asgari ücretin altında maaşlarla sınırlamak, emeklilerin yurttaş olarak kabul edilmediğini gösterir değerlendirmesi, emeklilerin yaşadığı ekonomik zorluklara dikkat çekmektedir. Elektrikten doğalgaza kadar birçok ürüne yapılan zamlarla başa çıkarken, sadece emekli ikramiyelerinin bu zamdan etkilenmediğinin açık olması, bu konuda yapılan taleplerin haklılığını vurgular. Yeşiltepe'nin önerisi, emekli ikramiyelerinin adil bir şekilde güncellenmesi ve asgari ücretin altında olmaması yönündedir. Bu, emeklilerin diğer kesimler gibi enflasyon, yaşam maliyeti ve ekonomik krizden etkilenmesini engellemeye yönelik bir adım olarak değerlendirilebilir. DİSK Genel Başkanı, emekli maaşları konusunda çarpıcı bir talepte bulundu. Çerkezoğlu, en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi çağrısında bulundu. Bu talebin ötesinde, gelecekteki asgari ücret artışlarının vatandaşları daha da yoksulluğa sürükleyeceğine dair endişelerini dile getirdi. Çerkezoğlu, diğer emek gelirlerine sadece son altı ayın enflasyon farkı kadar zam yapılmasını kabul edilemez buldu ve en düşük emekli aylığının en az asgari ücret düzeyine çıkarılması gerektiğine vurgu yaptı. Çalışma Bakanı, Türkiye Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Kamu-Sen Genel Başkanı Önder Kahveci ve Türk Eğitim-Sen Genel Başkanı Talip Geylan ile bir araya geldi. Toplantıda, çalışma hayatına dair gündem maddeleri üzerinde fikir alışverişi gerçekleşti. Talepler arasında birinci dereceye gelmiş kamu personelinin ek gösterge rakamının artırılması, sözleşmeli personelin kadroya geçiş durumu ve yardımcı hizmetler sınıfı personelinin sorunlarına çözüm bulunması gibi konular bulunmaktaydı. Görüşme sürecinde bu taleplere yönelik nasıl bir yaklaşım benimseneceği ve çözüm stratejileri de değerlendirilmiş olabilir. Toplantı esnasında Türkiye Kamu-Sen Başkanı Önder Kahveci ve Türk Eğitim-Sen Başkanı Talip Geylan, memurlar ve emeklilerin alım gücünü artırmaya yönelik seyyanen ek zam taleplerini Çalışma Bakanı'na iletti. Bu taleplerin, memurlar ve emekliler arasında büyük bir beklenti uyandırdığını vurgulayarak ifade eden Kahveci ve Geylan, ek zamların, enflasyonun yol açtığı zararları telafi etmek ve alım gücünü güçlendirmek için önemli olduğunu belirttiler. Önder Kahveci, görüşme sonrasında yaptığı açıklamada, ziyaretlerinde memurlara sağlanan zamın, özellikle enflasyon farkını içermesi bakımından yetersiz olduğunu ve memurların alım gücünü artırmak amacıyla seyyanen ek zam taleplerini bakana ilettiklerini açıkladı.
Bakanın, özellikle ek ödeme zammı konusundaki sorunların çözüme kavuşturulması gerektiği konusunda hemfikir olduğunu ve talepleri olumlu bir şekilde karşıladığını belirtti. Bu görüşme, memurlar ve emeklilerin maaşlarının ve alım güçlerinin artırılması taleplerinin gündemde olduğunu ve bu konuların çözümü için yapılan görüşmelerin büyük bir önem taşıdığını yansıtmaktadır. Uzun yıllardır gündemde olan intibak yasası konusu da görüşmede ele alındı. Bu yasa, iki bin yılı öncesinde emekli olanlar arasındaki maaş farklılıklarını düzeltmek amacıyla iki bin on iki yılında çıkarılmıştır. Söz konusu yasa ile yaklaşık iki milyon Sosyal Sigortalar Kurumu emeklisinin gelirlerinde artış sağlanmış ve bu artışlar Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren emekli maaşlarına yansıtılmıştır. Emekli vatandaşların maaşlarının hesaplanmasında kullanılan yöntemler, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, bin dokuz yüz doksan dokuz Ekim iki bin sekiz arası ve Ekim iki bin sekiz sonrası olmak üzere üç ayrı dönemde farklılık göstermektedir. Bu dönemlere özgü aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılarak maaş hesaplamaları yapılır. Her dönem, emeklilik tarihlerine ve sisteme yönelik değişikliklere bağlı olarak özel bir hesaplama yöntemi içerir. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi dönem, aylık bağlama oranlarının daha yüksek olduğu ancak güncelleme katsayısı dışında ek bir katkı sağlanmadığı bir süreyi kapsar. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz arası dönemde ise aylık bağlama oranları azalmış, ancak büyüme oranları güncelleme hesaplamalarında kullanılmıştır. iki bin sekiz sonrası dönem ise ayrı bir hesaplama yöntemiyle değerlendirilir ve bu dönemde iki bin yılından sonra emekli olanlar için özel maaş hesaplamaları yapılır. iki bin yılından önce ve sonra emekli olanlar arasında maaş farklılığı bulunmaktadır. Bu nedenle intibak yasası, bu farkı kapatmayı hedefler ve iki bin yılından sonra emekli olanların maaşlarını artırmayı amaçlar. Ancak intibak yasası şu ana kadar hala yasalaşmamış ve bu konuda kesin bir tarih veya detaylı bilgi bulunmamaktadır. İlerleyen süreçte eğer bu yasa yürürlüğe girerse, emekli olunan döneme bağlı olarak değişecek olan zamların nasıl hesaplanacağı ve hangi emeklinin ne kadar zam alacağı konusundaki bilgiler daha sonra belirlenecektir. Bu nedenle intibak yasasının çıkması durumunda, kesin bilgiler yasanın detaylarına ve uygulanış yönergelerine bağlı olarak netleşecektir. Emekli vatandaşların maaşları, ödedikleri prim gün sayısına ve yatırdıkları prim miktarına göre belirlenmektedir. Ancak iki bin yılından önce ve iki bin yılından sonra emekli olanlar arasında maaş hesaplamaları arasında farklılıklar bulunmaktadır. Özellikle iki bin yılı bu konuda kritik bir dönemdir. Çünkü bu tarihten önce emekli olanların maaşlarına intibak hakkı eklenmiştir. Bu dönemde emekli olanlar için maaşlar yeniden hesaplanarak artırılmıştır. Ancak iki bin yılından sonra emekli olanlar için intibak hakkı uzun bir süredir gündemde olmasına rağmen henüz yasalaşmamıştır. iki bin yirmi dörte gelindiğinde, hükümetin emeklilerin alım gücünü artırmak amacıyla intibak yasası gibi adımlar atma olasılığı konuşulmaktadır. Bu, genellikle düşük gelirli emeklilerin maddi anlamda rahatlamasını ve yaşam standartlarının yükselmesini hedeflemektedir.
Türkiye'deki emeklilerin genellikle gelir sıkıntısı yaşamadığı düşüncesi, yerel siyasi temsilci Burak Turhan'ın öne çıkardığı bir gerçeklikle karşılanıyor. Turhan, emeklilerin hayatlarını devam ettirebilmek için zorluklarla mücadele ettiğine dikkat çekerek, bu kesime yönelik daha adil ve destekleyici politikaların hayati önem taşıdığını vurguluyor. Trabzon şubesini ziyaret eden Turhan, Emekliler Derneği Başkanı Burhan Bayraktar ile emeklilerin karşılaştığı sorunları masaya yatırıyor. Türkiye'nin ekonomik yönetimini eleştiren Turhan, halkın önemli bir bölümünün ekonomik sıkıntılarla baş etmek zorunda olduğunu savunuyor. Turhan, ülkenin ekonomik sorunlarını kimin yönettiğine dair sert ifadelerle konuşuyor. Artan enflasyonun, değer kaybeden paranın ve yoksullaşan halkın sorumluluğunun siyasi iktidarda olduğunu belirtiyor. Turhan, en düşük emekli maaşının on bin Türk lirası olmasına rağmen, bu miktarla geçinmenin ne kadar zor olduğuna dikkat çekiyor. Emekli vatandaşların açlık sınırının altında bir maaşla başa çıkmaya çalıştıklarını ve bu nedenle hayatta kalmak için büyük bir mücadele verdiklerini dile getiriyor. Aynı zamanda emeklilerin bu zorluklarla mücadele ettiği bir dönemde bazı yetkililerin devlet kaynaklarını israf edip lüks bir yaşam sürdüğü eleştirisi de yapılmaktadır. Burak Turhan, emeklilerin hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşmaları gerektiğini savunarak bu konuda daha etkili çözümler üretilmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Bu sözler, belirli bir siyasi bakış açısını ve hassasiyeti yansıtabilir. Eleştirenler, önceki dönemde halkın ekonomik zorluklarına dikkat çekip iktidara geldikten sonra sorunlara etkili çözümler getiremediğini ve ekonomik güç merkezlerine daha fazla yaklaştığını iddia edebilirler. Aynı zamanda emekliler, asgari ücretle geçinenler ve küçük esnaf gibi kesimlerin yaşadığı zorlukları dile getirerek, bu kesimlerin memnuniyetsizliğini ve bu nedenle seçimlerde tepki gösterme eğiliminde olduklarını belirtebilirler. Bu ifadeler, siyasi bir tartışmanın veya eleştirel bir bakış açısının bir parçası olarak değerlendirilebilir.